Merhaba sevgili kovalar, sevgili kovalar burada mısınız diyoruz. yirmi dört Nisan Akrep'te oluşan dolunay hayatınızda sürpriz bir enerjiler sizleri bekliyor. Kardeş bağlarınızda, akraba bağlarınızda varsa veraset işleriniz, tapu işlemleriniz, herhangi bir geçmişe ait bir takım işlemleriniz varsa işte Nisan ayında beklentileri yüksek olanlar birazcık daha sabırlı olmanızı diliyorum. Mayıs, Haziran'a kadar sabrınızı kontrol altında lütfen tutun. Nisan'da beklentileriniz yüksek olabilir ama bu süreçte de sizi biraz böyle gerginlikler de bekleyebilir. Son zamanlarda huzursuz, tatsızlık, kendinizi, hissiyatlarınızı biraz yormuşsunuz. Biraz tatsız, biraz ekşi halindesiniz. Eşinizden, çocuklarınızdan biraz böyle denge sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Eğer bir bekarsınız, uzun zamandan beri ilişkiniz varsa bu süreç içerisinde birazcık soğukluk, birazcık gerginlik, birazcık geçmişe ait soru işaretleri, bilinçaltınızda yorgunluk, kendi kalbinizde sıkışmalar, biraz içi huzursuzluğu sizlerde olabilir. Özellikle para alışverişlerinizde, yatırımlarınızda Nisan ayının yirmi dördünden sonra Mayıs'ın altısı yedisi hatta yirmisine kadar endişe etmeyin. Birikim yapmak için en ideal zamanlardan bir tanesi diyoruz. Kendi işlerinize adapte olursanız dolunayda sizlere bolluk, bereket kapıları açıktır. Bu süreç içerisinde sakin ve temkinli olun. Varsa diş probleminiz, boğazla ilgili sıkıntılarınız, kontrollerinizi ihmal etmemeye özen gösterin. Nisan ayı bereket ayınızdır. Denge kurma ayınızdır kovalar. Sakin, temkinli olun. Çünkü maneviyatınız yüksek. Kendinize çeki düzen verme zamanı geldi. Karınca duasını evinizde dinleyin diyorum. Görüşmek üzere.